Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Şu an niye buradayız? Bir tane
İftarımızı açmaya gideceğiz şimdi biz. Gaye, ben, Orucun bu şekilde. Ve şu akım vardı ya, dur size de göstereyim.
Arabanın üstüne koydular ama biz selfie Çubuğuyla
çekiyoruz. Bu şekilde.
Geç olmadan arabadan inelim.
Evet, gidelim. Orayı siz kısık izleyeceksiniz çünkü maalesef YouTube telif veriyor. Keşke de vermese. Belki vermez, bilmiyorum.
Artık
Şimdi biz gideceğiz. Gaye de YouTube çekiyor. Onun YouTube hesabına abone olursanız sevinirim. Katarız biz buraya. Bu
Şuraya falan katarım. Bu şekilde bir günümüzü vlogluyoruz.
Yani AVM'de görüşelim çünkü biz çok geciktik. Ezan okunacak bir saate, 1,5 saate. Zaten yemek sırası çok olur. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Biz otobüse bindik arkadaşlar ve gidiyoruz şu an.
AVM'ye doğru.
Evet.
Saat dur, saat söyleyeyim. Saat 6 olacak. 6'ya gidiyor.
Bu şekilde ve gidiyoruz.
Biz şimdi indik. Konuş Gaye.
Evet, şimdi
Gidiyoruz. Ve mikrofonu taktım çünkü dışarıdaki sesler gelebilir. Çarpılmadan geçsek güzel olacak değil mi?
Evet.
Ya herkes bize bakıyor. Ne var yani böyle bilmiyorum. Değil mi?
İlk defa mı insan görmüşler?
Bu şekilde. Mediamarkt'a gittik biz. Çıktık, Gaye koruyucu camını değiştirdi.
Şimdi yemek bölümüne çıkıyoruz. Gaye gözük Gaye.
Yemek bölümüne gidiyoruz. Sipariş vereceğiz.
Güzel akımlar çektik.
6'ya 21 geçiyor.
Ve 3 telefonu da şarjlar negatifleşiyor. Düşüyor ama power var Allah'tan.
Evet.
Power
Yemek olarak biz ne yiyeceğiz tahmin edin. Bizi takip edenler bilir.
Siz yazın oradan. Anlarsınız.
Evet. Ne yiyeceğiz biz acaba? Şimdi şöyle durayım, düşebilirim.
Tuğçe hemen kapatma, düşünsünler bu sırada böyle.
Düşünün. Sipariş vermeye gitti. Biz iftar için sipariş verdik. Saat 28 geçiyor.
10 dakika falan alacağız.
Evet, Burçin buradan. Gayet
Ve böyle oturuyoruz. Çok ses var. Umarım sesimiz geliyordur. İftarımızı açtıktan sonra gezeceğiz.
Şimdi topladı. Bu şekilde bekliyoruz. Ya gerçekten YouTuber sosyal medyada olmak çok zor.
Ne yapıyorsun?
Biz şimdi yemeklerimizi aldık arkadaşlar. Işığı yanıyor mu? Yanıyormuş bu şekilde. Burçin tripodu açıyor Gaye. Gaye'nin hesabı var bu arada. Gaye de çekiyor. Takip etmeyi unutmayın bu şekildeler. Çok güzel görünüyor. Ay, herkes bize bakacak. <laughs> Cidden dikkat çekiyoruz şu an.
Güzel. Efsane güzel, efsane. Ne yapıyor? İftarımı açtım arkadaşlar. Şu an çorba, İskender ve salata yiyorum. Tuğçe size çekti ama mikrofonu takmamış. O yüzden onu sessiz izleyeceksiniz. Böyle çorba içiyorum. Bu şekilde. Yiyorum yani.
O değil de gayet ilk defa İskender.
Ama Zehra'yla da geldik, yedik biz.
Ama bence Beşiktaş kaldırmaları saçma filmler şey var ya. Aklıma geldi. Saçma olması için oraya.
Yemeğimizi yedik arkadaşlar ama biz şu an lavaboya gidiyoruz ve ben üstüme kola döktüm. Bak ıslak belli. Ama tişörtüme gelmedi Allah'tan. <laughs> Böyle gidiyoruz. Yemeğimizi yedik arkadaşlar, kalktık. Böyle Miniso'ya geldik. Miniso'da bir şeylere bakıyoruz böyle. Şunlar da çok güzel değil mi? Bunlar Barbie'li. Mükemmel. Şöyle. Miniso'dan çıktık. Bir şey almadık, baktık sadece. Şu an kitap fuarına, yani fuara, kitap fuarı mı oluyordu?
Sen ne yapıyorsun?
Aynı kitap fuarı. Ay kitap fuarı diyorum. Neresiydi?
D&R.
D&R'a gelmişiz.
D&R'da
Her neyse işte. Buraya fazla gelmiyoruz aslında, doğru söylemesi gerekirse.
Şu an arkadaşlar İngilizce okuma kitabına bakacağız.
Burçin buraya normalde hiç gelmiyoruz değil mi çok?
Abi
Bakıyor da İngilizcelere. Böyle.
hep Korece ya.
O çok zor ya gerçekten, her dili öğrenmek çok zor. En kolay dil. Esra da burada ama gösteremedim. Bu şekildeyiz.
Ay bu da çok güzel.
Açıyor.
Evet. O nasıl bir şey?
O mu?
Bilmiyoruz işte, bakıyorlar bunlar.
Anlatıyor gibi ama aynı değil mi Esra?
Nasıl? Çünkü kitabın fiyatına bakacak şimdi, okutacak. Okutabilirse.
Şuradan okunuyor.
Esra okumuyor şansa.
Şey abi.
Aşkım. <laughs> Zehra ile konuşuyor. Zehra ile de inşallah ayrı çıkacağız. Çıkabilirsek. Çıkarız ya. O iyi olsun yeter. Şu an telefon power'da bu arada. Şöyle şeyler çok güzel değil mi? Küçük peluşlar. Bence gayet güzel. Şu an kitaba bakıyorlar. Onları bekliyorum. Aynalar çok güzel. Çok güzel değil miydi bunlar? Böyle. İngilizceye karar verdiler herhalde, alacaklar.
Bakıyoruz, içindeki içeriğine bakıyoruz. Fiyatı da 450.
Saatlerce buradayız resmen ya, sıkıldım.
Trendyol'la aynı değil mi? Bu daha kalın.
Her yer kitap. Güzel şeyler de var da. Bilmiyorum, kitabı alacaklar ama yani İngilizce kolay bir şey değil aslında. Herkes zor yani.
Korece. Ama Kore'ye gelmişken. Ay sen İngilizce buldum. Küçücük.
İngilizce şeylere bakıyorlar.
Bunu okutayım mı? Yine şansım okumaz ki.
Olur.
Ver ben okuyayım.
Bunlar buradan çıkamıyor şu an.
Aynısı.
Gördüğü kitap ve öyle bir bağırarak okudu ki Esra yani. Gelen geçen duydu yani bu şekilde. Bekliyorum.
Böyle kitap. Esra bu da çok güzel değil mi?
Bunun da İngilizcesi olsun.
Evet, öyle şeyler bende.
Bunlar kitap bakıyor. Kitap sevdaları geldi.
Esra'da var ama hiç okunmadı.
Esra da İngilizceyi alıyor bu arada. Bu şekilde.
Benim kadar
İle doğru gidiyoruz. Gayemle aşırı güzel fotoğraflarımız oldu.
Ben de buradayım. Ve biz resim video çekilmekten gezemiyoruz.
Evet, bize takılan takılmazsın.
Gratis'teyiz aslında girmiyor.
<laughs> Gerçekten story, video falan çekeceğiz diye hiçbir şey yapamıyoruz yanımızdakilerle. O şekilde oluyor Gayem.
Gayet sen çekiyor musun etrafı falan?
Eve geldik yani eve. Bilmeyenler için söyleyeyim.
Nasıl doğru?
Aynayı göstereceğim size. Buranın en güzel yeri nere biliyor musunuz? Aynası güzel. Yüzden çok yani şu an biz gratis'e geldik ama geziniyoruz yani. Hayatımda şu an ilk defa gratis'i böyle boş görüyorum, sakin. Çünkü akşam olduğu için böyle. Shake aldık, şimdi dondurmayı bekliyoruz. Biz çilekli aldık.
Vanilyalı Gaye'nin gerisi çilek.
Evet, vanilyalı Gaye'nin. Ben hiç bakmadım güzel mi vanilyalı ama çilekli seviyorum.
Vanilya normal vanilya seversin. Şu dondurmanı sevmiyor.
Şimdi şu bilekliği çok güzel durmuyor mu?
Kızlara doğru gidiyoruz. Şey aldık, gidiyoruz.
İki de masaya oturduk, şimdi içeceğiz.
Evet, içiyoruz.
Burçin'e fazla gösteremiyorum ama.
Umarım videoyu beğeniyorsunuz ama zaten iftar açma vlogu.
Yani sesimiz inşallah iyi geliyordur ya da bizi izlemekten keyif alıyorsunuzdur.
Çünkü mikrofonu takmadık çünkü mikrofonu düşürdüm. Sağda solda eşya çok olunca olmadı.
Evet, elimiz dolu yani bu şekilde.
Ve bizim bu videodan sonra arkadaşlar buraya attığımız shorts'u da izleyebilir misiniz? Attığım olan videoyu da buraya yüklemiş olacağız. Sana atacağım ben, daha var. Ve şu an yürüyen merdivenden iniyoruz aşağıya doğru. Ha, milkshake'i de böyle içiyoruz işte.
Osman'a doğru gidiyoruz. Osman'a geldik. Milkshake çok güzel. Burçin'e daha önden yürüyor. Eyeliner'ı beğenmedim. Ne yapıyorsunuz siz?
Ama çok çok. Benim gördüğümde çok güzel vardı ya. Değil mi Tuğçe?
Çok güzel ama azalmış bir şey, tuhaf bir şey.
Herkes tüketmiş, keşfetmiş. Bu çok büyük ya.
Bu güzelmiş ama.
Bu çok büyük değil mi kalemlik için?
Hı. Güzel, yeni açılmış. Biz şu an ya gösterelim size. Hiç göstermedik. Kendimi göstereceğim böyle aslında düz bir şey. Şöyle. Bu şekilde olduk böyle. Burçin'in makyajına eser kalmadı, benim de aynı şekilde.
Lavabodan çıktık.
Lavabodan çıktık arkadaşlar. Aldıklarımızı evde göstereceğim çünkü fazla bir şey çekemiyorum yani. Ya, çekiyorum. Detaylı çekemiyorum. Aslında çok yerlere giriyoruz da hepsini çekemiyorum. Burçin gel. AVM'den çıktık. Çıkıyoruz hatta. Çıkışa doğru geldik. Saçım niye böyle olmuş?
Ve ona geldi yani ne alacağımız yetişmedi. Hızlıca alındı.
Esra'yla Büşra önden önden gidiyor. <laughs> Gözükmemek için. Sıkışmayız. Gidiyoruz. Burçin arkada kaldı.
Biz eve geldik arkadaşlar. Şimdi size aldıklarımızı gösterelim. Herkesin eşyası burada çünkü video çekiyoruz diye hepsini tuttuk aldık.
AVM'de o kadar mağazaya girdik ki size çok çekemedik aslında.
Çok yorulduk.
Size aldıklarımızı sırayla gösterelim. İlk Rossmann alışverişini gösterelim. Su şişesi çıkıyor. Bunu iki tane gözlük sileceği. Biz bununla telefonlara da şey yapıyoruz. Yani gözlük kullanmıyoruz. İki tane gözlük sileceği. Böyle bir kalemlik aldık. Tuğçe bizim fosforlu kalemlerimiz var. Kitap okurken falan altlarını çiziyoruz. Sonra en iyisi buydu. Diğerleri açıkçası fazla çocuksuydu.
Seçemedik. Bunu seçmişler.
Evet. Yani bu güzel çünkü makyaj çantasına katıyorduk. Onun makyaj çantalarını mahvediyorduk.
Bu da Esra'nın.
Esra'ya da bunu bulabildik. Zaten mavi seviyor.
İngilizce için.
Yani bir sürü kalem katıyoruz ve
Esra'nın, Büşra'nın da var. Büşra'nın burada değil, sarı.
Onu nereden aldın? Onu ortada Rossmann'dan.
Oradan aldık. Yok, dışarıda vardı ya.
Stand. Sıra gratis. Gratis. Annemin saç boyası var 4 tane. Bu rengi boyuyor. Tuğçe boyuyor daha doğrusu. 4 tane aldı gerek. Bunlar. Ama hep ağzı açılmış.
Bunlar var ya, hayatımda gördüğüm en
L'Oreal Paris'in saç boyası. Flormar'ınkini ben önermiyorum arkadaşlar. Bence siz de almayın.
Bu daha iyice, bu aşırı güzel.
Daha iyi. Flormar'ı göster. Bugünkü sıktığımızı göstermedik değil mi?
Gösterin mi? Ya bilmiyorum, belki beğenen vardır ama biz beğenmedik.
Bence onu almasınlar. Bu da arkadaşlar annemin, bu mesela saçı beyazı mı çıktı? Birkaç tane. Bunu bir sıkıyor. Bu 240 falan TL vardı ya. 300 bilmem neyden indirime girmişti.
Bulamıyorum ya spreyi.
Bunlar reklam değil. Bu da L'Oreal Paris'in arkadaşlar.
Bunlar pahalı.
Saçın beyazlaşınca sıkıyorsun, kapatıyor o renkten. Hemen hemen.
Ne?
Bence açalım.
Yıkama zamanı geldi de bence ne zaman yıkayalım biliyor musun?
Üşeniyorum.
Makyaj masasımız, masa aldığımızda o zaman düzenleyelim.
Olsun. Çok tatlı. Bakın.
Benim açmama gerek yok, aldığımda yapacağım.
Aslında bardak şeyi de olabilir üstüne katmalık. Çok tatlı.
Ne alaka Burçin?
Ama çok da fırça şeyine benzetemedim.
Wow, tırtıklı.
Onu da açsaydım ya.
Açmama gerek yok ki, böyle katalım.
Arkadaşlar Esra Büşra yüzünü çok sabunla yıkadıkları için bir şeylerle. Dur açayım size.
Burada gratis'te toplam ne kadar tutmuş biliyor musunuz? 1 milyar 825 TL.
Bayağı tutmuş.
Ve bugün çok yoruldum biliyor musunuz ya?
Dur.
Ay.
Bize hep aynı. <laughs> Dur ilk bunu gösterin.
Alayım mı bunu?
Bence diğer nerede göster. Çok güzel. Yumuşacık.
Güzelmiş.
Bak.
Hı hı,
Ama diğeri yok inşallah poşetlerden çıkar.
Yorgun.
Tartışmazlar inşallah. Lefties diye yazılıyor ama nasıl okunuyor bilmiyorum. Bence Liftis diye okunuyordur belki, bilmiyorum. Liftis diye, Liftis diye yazıldığı gibi okunmaz. Oradan abim 3 parça bir şey aldı. Bir şeyler yazıyor. Zaten şort onun siyah. Bir de onun altı var. Aa, yazıyormuş. Böyle.
Ne ara gösterdin kız? Allah başım Allah. Allah oldu benim. O yüzden kusura bakmayın.
Bu şekilde.
Bakayım.
Sineğe benzedim.
Abi benimkinin kulpu kırık gibi.
Bakayım.
Kırılmış.
Bakayım. Ya takılır. Yamultmuşlar Tuğçe, kırık değil.
Niye öyle yapmışlar?
Bak.
Gözüm yoruldu ya.
Yamulmuş.
Kırılmamış, yamulmuş. Poşetin içinde yanmış mı
Bence orada yamulmuş da olabilir. Bir sürü vardı.
Çok da sağlam bir gözlük ama. Yani yüzünden düşecek bir gözlük değil.
İşte oradan bunu Büşra ile Esra bize aldı. Lip gloss aldılar. Kiko 12 numaralı. Dur. Bunu 800 TL'ye aldılar bu rengi.
İstiyorsan dudağına.
Şöyle. Hani azıcık şey 800
Bir dudağına sür ki görelim Burçin. Nasıl durduğuna bakalım.
Güzel. Ama bence çok dediğim gibi yani indirime giriyor. Ama şişesi çok tatlı bence bunun.
İşte kutusu. Şey.
Kaç numarası? 12.
Evet.
Diğerlerden de arkadaşlar biz kendi çapımızda dediğimiz gibi çalışıyoruz ama zor İngilizce. İngilizce gramer aldık. Yani anlatıyor.
Şey almadınız mı?
Yok, bu anlatıyor nasıl neyde neye dediğini. Bunu her gün bir sayfa bir sayfa geçeriz.
İnşallah.
Ama yani bunların hepsini bilsek bence biz İngilizceyi çözeriz. Çünkü çok İngilizce kitaplar var. O dolapta da çok var. Bu şekilde alışverişimiz. Videomuz buraya kadardı. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Benim ama en sevdiğim bak gerçekten reklam değil ama bunu bayağı seviyorum.
Ama benim 150 TL falandı.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve 10.000 olmamıza çok az kaldı.
Kanalımıza like atın bol bol. 10.000 olsun. Keşfete düşelim arkadaşlar.
Ve o kadar emek veriyoruz ki aslında bence bütün sosyal medyada Takipçisi çok olmayan kişilerin bile emeği var aslında gerçekten.
Herkes veriyordur. Kötü çeken de.
Yani YouTuber olmak zor, YouTube çekenlerin yani kolay değil aslında. Zor. O şekilde yani herkesin emeği var.
Sizi öpüyorum.
Kolay bir şey değil.
Kiss me.
Öptüm.
See you later.
See you soon. See you tomorrow. Woo.